Şehri Gündem programı olarak Sivrice Belediyesi'ne konuk oluyoruz. Belediye Başkanı Turgay Gündoğan Beyefendi ile beraberiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Turgay Gündoğan, e, buralıyım, Sivriceliyim, mesleğim veteriner hekim. E, otuz bir Mart e, iki bin on dokuz seçimlerinde e, kendi ilçemizde e, belediye başkanı seçildik. Yaklaşık e, on beş on altı aydır da bu görevi yürütüyorum.
Projelerinizden bahsedebilir misiniz?
E, şimdi Sivrice e, bölgenin en güzel beldesi. E, Hazar Gölü'nün kenarında kurulmuş. Hazar Baba Dağı'nın eteğinde. Elazığ il merkezine otuz kilometre, havaalanına yirmi kilometre, içinden demir yolunun geçtiği, karayolunun geçtiği, Malatya iline doksan, Diyarbakır'a, Diyarbakır iline yüz otuz kilometre. Bölgenin en güzel coğrafyalarından biri. Tam bir turizm ilçesi. Bu ilçede ciddi bir turizm potansiyeli bulunmakta ve bunu daha üst seviyelere taşımak, halkımızın hizmetine sunmak, bölgemizin hizmetine sunmak ve dolayısıyla ilçeyi daha üst bir noktaya getirmek için biz de bu göreve talip olduk. Bunun için de mücadele ediyoruz. Yani Sivrice'de topyekün bir değişim gerekiyor. Yani yeniden bir yapılanma gerekiyor. Bunun için de mücadele ediyoruz.